Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Benfica, Nacional deplasmanında kaybetmek üzereyken son anlarda bulduğu iki golle 2-1 kazandı. Jose Mourinho'nun hareketleri gündem oldu. Benfica 3 puanı aldı. Jose Mourinho yönetimindeki Benfica, Portekiz Premier Lig'in 12 hafta mücadelesinde Nacional'e konuk oldu. Kırmızı beyazlı takım, zorlu deplasmanda 2-1 kazanmayı başardı. Benfica geri döndü. 89. dakikaya 1-0 geride giren Benfica, 89'da Prestinni'nin golüyle skoru 1-1'e getirdi. Karşılaşmanın 90+5. dakikasında ise sahneye Vangelis Pavlidis çıktı. Yunan golcü, kale sahasında topa dokunarak ağları havalandırdı ve bu golden sonra Jose Mourinho ile tüm takım büyük bir sevinç yaşadı. Mourinho hakeme dil çıkardı. Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun 85. dakikada yaptığı hareket geceye damga vurdu. Portekizli hoca, bir karar sonrası dördüncü hakeme dönerek dilini çıkardı, topu kulübeye attı. Benfica 2-1 öne geçtikten sonra Jose Mourinho bir ilginç eylemde daha bulundu. Tecrübeli teknik adam kendisine gelen topu yedek kulübesine fırlattı. Mourinho, böylelikle rakip takımın serbest vuruşu çabuk kullanmasını engelledi.